Huşuğundan kör zannedilen zat. Selef-i Sâlihîn içerisinde kulluktaki kusur ve acizliklerini itiraf ederek haya ve tevazularından senelerce başını semaya kaldırmayıp hep öne eğenler vardır. Bunlardan birisi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hali hayatlarında iken Müslüman olmuş fakat zat-ı şeriflerini görememiş olan pek muhterem zatlardan Rebî bin Huseym Hazretleridir. Rebî bin Huseym rahimehullah zühd ve takvada pek ileri idi. Öyle ki haram bir şey görmek korkusu ile çoğu zaman gözlerini kapalı tuttuğundan halk kendisini ama zannederdi. 20 sene kadar ashab-ı kiramın büyüklerinden İbn Mes'ud radıyallahu anh hazretlerinin evindeki ders halakasına devam etmiştir. Bir müddet sonra İbn Mes'ud radıyallahu anh'ın hizmetlisi onu ama zannederek yakın arkadaşınız olan Rebî bin Huseym görme nimetinden mahrum bir adamcağızdır. Her ne vakit kendisine kapıyı açsam zavallıcığın gözlerini kapalı görürüm demişti. Bu söz İbn Mes'ud radıyallahu anh hazretlerinin hoşuna gidip uzunca bir müddet tebessüm etmiştir. İbn Mes'ud radıyallahu anh hazretleri Rebî bin Huseym'in bu fevkalade huşuğundan çok hoşlandığı için çoğu zaman "Ey Rebi, eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yetişebilseydin, seninle halka karşı iftihar eder, seni ziyadesiyle sever ve seni gördüğünde tebessüm buyururdu" diyerek onu methederdi. Rebî bin Huseym radıyallahu anh bir gün İbn Mes'ud Hazretleri ile Demirciler Çarşısı'ndan geçiyorlardı. Rebî radıyallahu anh körüklerin ateşin alevini üflediğini görünce cehennemi hatırlayarak o kadar korktu ki bayılıp yere düştü. İbn Mes'ud Hazretleri namaz vakti girinceye kadar başucunda oturup beklediyse de ayılıp aklı başına gelmediğinden onu sırtına yükleyip kendi evine getirdi. Bu hal tam bir gün devam ettiğinden başucunda oturup bekler ve yanında olanlara bu baygınlığın Allah korkusunun alameti olduğunu söyleyerek onun takvasını medhusena ederdi.